Evet, yeniden birlikteyiz kardeşlerim. Hepinize selamünaleyküm. Rabbimden hepinize sağlık ve afiyet diliyorum. Yine birlikteyiz. Saçma sapan yorum yapanlar var. Bu Galatasaray Trabzonspor maçıyla ilgili. Bunlardan en çok şaşırdıklarımdan bir tanesi bu Nihat Kahveci. Nihat biliyorsunuz aslında efendiliğiyle bilinen, mümkün olduğunca objektif yorumlarda bulunan bir eski futbolcu, şu anki yorumcu. Yani Nihat'ı normalde genel hatlarıyla beğenen birisiyim ama yaptığı bir değerlendirme var. Efendim Mertens'in pozisyonu penaltıymış. Bunun tartışılacak neyi varmış? Yok Trabzonspor'un 3. golü tamamen çizgiyi top terk etmiş. Yani yazıklar olsun diyorum ben. Oğlum sen kafayı mı yedin? Yani Galatasaray'dan bir beklentin mi var? Böyle bir şey olabileceğini düşünmüyorum. Ya da birilerine yaranmak için objektifliğini bir kenara mı attın? Ulan akşam ulusal yurt dışı medyasında ya Avrupa'da yurt dışı medyasında televizyonlarda Mertens'in kazandığı penaltıyı yani Galatasaray'ın aldığı penaltıyı yurt dışı televizyonlarında bile spor yorumcuları tartıştı. En az iki tane örnek verebilirim sana o televizyonlardan, farklı iki televizyon. Adamlar ne diyor? Trabzonsporlu oyuncu tamamen topa yönelmiş. Mertens'in topla hiçbir alakası yok. Kasıtlı olarak ayağını Pedro'nun önüne koyuyor ve aslında Mertens'in yaptığı bir faul diyor Avrupalılar. Türkiye'de vicdanı olan herkes Trabzonspor'un çatır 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 hakkının yendiğini seslendiriyor. Hiç ummadığım Nihat Efendi aptalca bir yorum yapıyor. Hiç kusura bakmasın. Aptalca, ahlaksızca. Bence tamamen vicdansızca. Bence tamamen bir yerlere yalakalık olsun diye yapıyor bunu. Ya Ümit Karan bile senden daha objektif davrandı ya. Yani Ümit Karan bile derken yani yıllarca Galatasaray'ın formasını giymiş bir adamdan söz ediyor. Bahsediyor. Peki Nihat Efendi adama sormazlar mı? Üçüncü golü Trabzonspor'un dışarıdanmış top. Hiç kimse bu konuda kesin bir kanaate varamazken sen hangi gözlükle baktığında gördün?
Mertens'in pozisyonunda kazandığı penaltıda iki defa faul var. Bir o pozisyonun başında Barış Alper denen o çapsız adamın Pedro'ya yüklenişi sırtına hava topunda. O da faul. Mertens'in burada penaltı aldığı pozisyonda Pedro'nun önüne ayağını koyması da Trabzonspor lehine faul. Bunu da geçtik. Peki kalecinin Muslera'nın yaptığı konusunda neden hiçbir sesini çıkarmıyorsun? Peki Yunus'un görmesi gereken kırmızı kartı nerene sokuyorsun? Hiç kusura bakma. Abdülkerim'in iki kez sarı kart görüp çift sarı karttan dışarı atılması gerektiği bir müsabakadaki hataları, o verilmeyen kartları nereye koyuyorsun? Banza'nın son derece nizami olarak aldığı top ve o hakem adaletli davransa Trabzonspor atağına dönüşecek bir akının faul gerekçesiyle uyduruk bir faulle kesilmesi ve hızlı bir atak başlangıcıyla Galatasaray'ın bulduğu ikinci gole ne diyeceksin? Yani say da say. Edepsizlik. Ben sadece Nihat'ı beğendiğim için bu yaptığı yorum ona hiç yakıştıramadım ve çok ayıpladım. Onun derdindeyim. Ama objektif bakabilecek olan herkes Trabzonspor'un çatır çatır hakkının yendiğini görmüştür. Avrupa'da televizyonlarda bile bu pozisyon konuşuluyor. Şimdi bu maçın hakemi Kadir Sağlam, bana göre Kadir Çürük. Çürük soyadı kendisine daha iyi yakışırdı. Karakteri olmayan, dik durmayı bilmeyen adam çürük adamdır. Hiç kimse kusura bakmasın. Bu arkadaşımız sadece bu federasyon zamanında değil, önceki federasyondan beri Galatasaray'ın Avrupa'da oynadığı her müsabakanın ardından Galatasaray maçlarına verilmiş. Ve Galatasaray her müsabakayı kazanmış. Tesadüf mü? Gelişi güzel mi? Bakın. Galatasaray 2, Kopenhag 2, dönüş Başakşehir 1, Galatasaray 2. Maçın hakemi Kadir Sağlam. Galatasaray 1, Bayern Münih 3, dönüş Rizespor 0, Galatasaray 1, maçın hakemi Kadir Sağlam. Galatasaray 0, Young Boys 1, o maçın dönüşü. Adana Demir 1, Galatasaray 5.
Kadir Sağlam. Malmö 2, Galatasaray 1. O maçın dönüşü Galatasaray 2, Trabzonspor 1. Maçın hakemi Kadir Sağlam. Ve geçen hafta Avrupa'da oynayan Galatasaray Trabzonspor maçına tekrar dönüyor. 4-3. Maçın hakemi Kadir Sağlam. Kardeşlerim, neyi anlatmaya çalışıyorum? Tamam, ben İbrahim Hacı Osmanoğlu'na kızıyorum. Ki seni oraya getiren siyasi erk. O gücü bu yapıyı kırmak için kullan artık. Kullanamıyorsan da Trabzonspor'la karşı karşıya gelmeme adına istifa ediyorum deyip adamlığını göster diyor. İkisinden birini yap. Ama emin olun bu iş İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu aşıyor. Bakın, eski federasyon zamanından beri bu adam Galatasaray'ın bütün galip geldiği ve Avrupa'da oynadığı maçların ardından yorgun argın geldiği tüm maçların ardından lig maçlarına verilmiş ve hepsinde Galatasaray galip gelmiş. İçeride derin bir yapı var. Ha, Fenerbahçeliler buradan kendilerine pay biçmesin. Bu içerideki derin yapı sadece Galatasaray ve Fenerbahçe'ye çalışıyor. Diğer ligdeki tüm takımlar yok, yok hükmünde. Yani bir hafta Galatasaray'a, bir hafta Fenerbahçe'ye ya da ikisine aynı hafta hep böyle kıyak çekiliyor. İskoçya Ligi'ne döndük ya. İskoçya Ligi'ne döndük. Onun için İbrahim Hacı Osmanoğlu atması gereken adımlar var. Ama bugün yapılan haksızlıklar sadece İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun baş edebileceği bir durum değil. Kronik bir yapı var. Fenerbahçe'ye ve Galatasaray'a hizmet eden, diğer takımları yok sayan kronik bir yapı var. Türk futbolunu sadece Galatasaray ve Fenerbahçe'den ibaret görmeye çalışan bir yapı. Bunu böyle anlattıktan sonra Visca ve Nwakaeme'ye gelmek istiyorum. Visca yok arkadaşlar. Trabzonspor Visca'sız oynuyor. Trabzonspor Visca sayesinde son 5-6 maça 10 kişiyle çıkıyor. Ha, diğer oyuncuların yeterliliği, yetersizliği tartışılır. Bekleneni çoğu verememiştir. Bu da farklı. Ama Visca'dan hepimiz çok şey bekliyoruz. Visca kalitesinde bir oyuncu kendi performansının %51'ini sahaya koyabilmiş olsa Trabzonspor hücum hattında çok maçı çok daha değişik şekilde çevirebilirdi.
Yönetim bu işi sorgulaması lazım. Teknik heyet bu işe çözüm bulması lazım. Acaba Visca Abdullah Avcı'dan sonra psikolojik olarak bir çöküntü mü yaşıyor? Yoksa Visca yaşlılığına bağlı, yaşına bağlı bir sıkıntı içerisinde mi? Yoksa bilmediğimiz bir sakatlığı mı var? Ama bunun bir şekilde çözüme ulaştırılması lazım. Visca, bizim bildiğimiz Visca'nın %51'i kadar son 6 resmi müsabakada oynamış olsa ben iddia ediyorum Trabzonspor'un bugün en az 3-4 puanı veya 5 puanı daha vardı. Ama Trabzonspor son 6 resmi maçta özellikle Visca'dan istediği gibi yararlanamıyor ve her hafta ne yazık ki performansı çok daha kötüye doğru gidiyor bu arkadaşımız. Evet, hepinizden özür diliyorum bu arada bir telefon çaldığı için biraz tedbirsiz davrandım. Neyse, biz bir aileyiz. Çok çok özür diliyorum. Yani Visca'nın bu performansı Trabzonspor için hayal kırıklığı. Şimdi efendim Lundstram'da vermiyor verim. Efendim sana söyleyeyim işte falanca Ozan vermiyor yeterince verim. Draguş vermiyor. Arkadaşlar tamam da Visca'nın Türk futboluna kaç yıldan beri ne kadar istikrarlı fayda sağladığını birlikte şahit olarak gördük, izledik. Onun için Visca'dan beklentilerimiz daha fazla. Ve Visca yaklaşık 2,5 sezondur burada. Yani takıma bir uyum, adapte süreci öyle bir şey kalmamış artık. Bu takımın abilerinden bir tanesi Visca. Onun için bu konuya Trabzonspor yetkililerinin eğilmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Nwakaeme konusunda ne oldu? Çok bilmiş spor yorumcu yazarları sırf yönetimi eleştirmek, yani sırf daha doğrusu Ertuğrul Doğan'ı hedef tahtasına koymak için 35 yaşında adam alınır mı ya falan gibi yorum yapanlar. Taraftar diyebilir. Taraftara ben kızmam bu konuda. Çünkü taraftar her şeyin tam içinde yaşananları, kulüpte yaşananları, transfer gerçeklerini, kulübün ekonomik yapısını, kulübün içinde bulunduğu imkanı, kulüpte içten içe Nwakaeme'ye daha önce haksızlık yapılıp yapılmadığını, bunları taraftar bilmez. Taraftar yorum yapabilir ve taraftar duygusal yorum yapar. Çok bilmiş spor yazarları.
Ulusal televizyonlarda TRT ekranlarını işgal edenler, TRT ekranlarını işgal edenler ya da diğer ulusal TV ekranlarında boy gösterenler çok bilmişler. Ulan Fenerbahçe 39 yaşındaki Dzeko'yu baş üstünde taşıyor. Baş baş. Bir daha söyleyeyim mi? Fenerbahçe 39 yaşındaki Dzeko'yu başının üstünde taşıyor. Bir tane olumsuz yorum yapanı yok. 39 yaşındaki oyuncuya Fenerbahçe sahip çıkarken sizi 2,5 sene önce Uğurcan'la birlikte şampiyon yapmış ve sonra vefasızlığa uğrayarak bileti kesilip gönderilmiş bir Nwakaeme, 35 yaşındaki bir oyuncuya sahip çıkamadınız. Şükürler olsun, bu konuda kendimle gurur duydum. Yedek bile oturacak olsa o Nwakaeme gelsin bu kulübede yedek otursun, yarım saat oynasın bize demişimdir. İlk transferi gündeme geldiği günden beri. Çünkü bizi şampiyon yapan en büyük unsurlardan bir tanesi olmuştur. Ona bir vefa borcumuz vardır. Öyle sıradan basit topçulara 3 milyon 4 milyon euroları verdiğimiz günleri de hatırlıyorum ben. Sadi Şener döneminden bu yana hep çöp. Hep çöp, alayı çöp. 3-5 tane içinden seçip alabilirsiniz. 60 tane belki yabancı alındı, 70 tane belki yabancı alındı. İçlerinden 5 tane sayabilirsiniz. Geri kalan 60-65 tanesi çöp. Hatırlayın Ahmet Ağaoğlu zamanında Brezilya'dan bir stoper alınmıştı. Ben bile ismini unuttum. Siz nereden hatırlayacaksınız? Adama yarım sezon için 4 trilyon lira, 4 trilyon, 4 milyon lira para verildi. Bir tane maçı yoktu Trabzonspor'da. Nwakaeme'ye verilen parayı birileri fuzuli, buna ne gerek vardı? Nwakaeme mi bizi taşıyacak diye alay edenler. Azıcık vefa duygunuz olsaydı ve azıcık objektif olmayı becerebilseydiniz bunları söylemezdiniz. Kaybedilmek üzere olunan maçları Kasımpaşa maçıdır, Kayseri maçıdır. Bu maç Nwakaeme'yi gördünüz. Nwakaeme devre arasından sonra Allah'ın izniyle çok daha verimli ve iyi olacak. Nwakaeme Türk futbolunda beyni, zekası ve tekniğiyle yabancı futbolcuların babasıdır. Nwakaeme, sağlam bir Nwakaeme, Türkiye'de çökertemeyecek olduğu bir bek ya da Türkiye'de çökertemeyeceği bir defans olmasın Nwakaeme'nin.
Nwakaeme için yapılan yorumları şiddetle kınıyorum. O gün kimin ne söylediğini de biliyorum. Şimdi hiç kimsenin kıvırmaya hakkı yok. Kıvırmayın hiç. Hiç boş yere kıvırmayın. Evet. Bu konuları değerlendirmek istedim. Transferde bu Kevin Diks konusu ciddi arkadaşlar. O konuda Trabzonspor yönetiminin ciddi ciddi girişimleri var. Onu bir kez daha sizlere hatırlatmış olayım. Yani Endonezya milli takım oyuncusu ama Danimarka'nın Kopenhag takımında. Yusuf Sarı ile ilgili ciddi ciddi Trabzonspor'un ilgilendiğini bir kez daha söyleyeyim sizlere. Yusuf Sarı'nın yani sezon sonunda, aynı şekilde Kevin Diks'in sezon sonunda sözleşmelerinin bitmesi Trabzonspor için çok büyük bir avantaj. Yani her ikisinin de piyasa değeri şu anda 4 milyon euro seviyelerinde gözüküyor bonservisleri. Ama ben Trabzonspor'un bu transferleri bitirmesi halinde, kesin karar vermesi halinde, resmi olarak, somut olarak adım atması halinde bonservislerini 1,5 milyon euro seviyelerinde bitirebileceğine inanmak istiyorum ve öyle düşünüyorum. Çünkü ligin ikinci yarısında sadece 4 ay, 4,5 ay daha top oynayacak olan futbolcu için hiç kimse bugünkü ederi olan 4,5 milyon euroyu, 4 milyon euroyu, 3,5 milyon euroyu isteyemez. Kulüplerin öyle bir pazarlık gücü de elinde olmaz. Yusuf Sarı Trabzonspor'a faydalı olur arkadaşlar. Sizden giden Yusuf Sarı değil bugünkü Yusuf Sarı. Yusuf Sarı Adana Demirspor'da çok büyük bir deneyim, çok büyük bir tecrübe kazandı. Sürekli oynayarak, sürekli oynayarak, sürekli oynayarak gerçekten önemli bir aşama mesafe kaydetti. Ha, geçen sezonun ortasından itibaren bir düşüş var Yusuf Sarı'da. Doğru ama bu tamamen takıma bağlı, Adana Demirspor'a. İçeride çok inanılmaz büyük huzursuzluklar yaşandı. Ve hala paralamıyor futbolcuları. Onun için bugünkü performansıyla değerlendirmeyin. Yusuf çok faydalı olur. Bu Kevin Diks'le ilgili izlemediğim çok fazla bilgim yok ama futbol bilgisine güvendiğim iki değerli arkadaşım çok iyi ve çabuk bir stoper olduğunu ve yüksek toplarda topu oyuna sokmada çok etkili ve iyi bir stoper olduğunu, Trabzonspor'a faydası olacağını söylüyorlar. Ben söyleneni size aktarıyorum. Şimdilik durum bu ama ben Trabzonspor'un çok iyi bir 8 numarayı olmazsa olmaz şeklinde mutlaka transfer etmesi gerektiğini bir kez daha ilave etmek istiyorum. Görüşünceye dek Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Değerli kardeşlerim. Allah sizden razı olsun. Zaman zaman bizimle ters fikirlere sahip olabilirsiniz. Bu son derece doğal. Yeter ki karşılıklı saygı sevgi ilişkisini bozmayalım. Allah'a emanet olun.